Evet, Sümeyye ve Mustafa buradalar. Mustafa'nın annesi Sabiha Hanım'dan mesaj var, izleyelim. Önce telefon. Sabiha Hanımcığım.
Alo, hayırlı sabahlar.
Allah razı olsun. Nasılsın Sabiha Hanım?
Vallahi çok şükür iyi diyelim, iyi olalım.
Allah iyilik versin. Evet. Oğlun karşında oturuyor, gelin adayın da karşında.
Amin. Evet.
Ne yaptınız? Evde konuştunuz mu? Konuşuyor musunuz? Mustafa'nın babasıyla, diğer kardeşleriyle, ailenizle oturup Mustafa ile Sümeyye'nin durumunu konuşuyor musunuz?
Evet, konuşuyoruz da ben Seda Hanım önce sana hani söyledim. Ben dedim ki bize, bizim ailemize uygun bir kız değil. Söyledim yani önceden. Yani ben onu genel olarak kabul etmiyorum. Ben onu genel olarak kabul edemem yani. Etmem onu. O çünkü bizim örf adetimize uymaz. Bak sana diyorum gel evimde otur diyorum. Yok çoluk çocuğumla oturamam diyor.
Etmezsen etme, çok da meraklıyım sana sanki. Ben de seni kaynana olarak kabul etmiyorum. Ne işin var zaten seninle?
Vallahi gülüm kabul, yani bak diyorum gel diyorum. Gel benimle otur diyorum, yok diyorsun.
Etme beni gelin olarak ya.
O zaman ben de seni kabul etmiyorum. Ben seni kabul neyi kabul edeceğim?
Etme tamam, ben de seni kabul etmiyorum. İşim yok seninle.
Ben gidersen köylümden, akrabamdan kız alırım. Ben gidip şehirde kız alayım, ne yapayım ben?
Mustafa, annene söylemek istediğin bir şey var mı yavrum?
Evet.
Var zaten. Onlar bana kendi seçtikleri kızı almak değil, benim sevdiğim kızı almak durumundalar.
Heh. İşte.
Tamam, seni sever, seni sevmek de karın doyurmuyor oğlum. Yarın öbür gün sıkıntıya gelsen bu seninle, bu seninle kalkamaz.
Sevgi karın doyurmuyor da.
Senden mesela benim gidip çadıra gideceğim, çalışacağım, tarlada çalışacağım. Senden gidip çadıra girer mi? Girmez.
Lise mezunu kız tarlada ne işi var?
Hani bir kere bir şey var, elinde bir mesleği var mı lise mezunu olmuş? Ha ben de diyelim ki okumuşumdur. Okumak karın doyurmuyor. Bir mesleği varsa tamam, mesleği yoksa karın doyurmaz okumak.
Ya çalışmak durumunda, zorunda değil.
Alsaydın beni mi buldun?
Tamam oğlum beklesin, oğlumu daha yaşı kaç? Hele bir yirmi beş, bir yirmi altı olsun. Daha yaşı kaç? Daha yirmi üç yaşında, daha yaşı kaç? Hani otuz olmuş mu yaşı? Yaşı mı geçmiş?
Ben dedim size bilerek düğün yapmıyorlar.
Evet.
İsteseler yapabilirler.
Ben düğün yapmam. Ben düğün yaparsam akrabamdan alırım. Şehirli kız almam. Şehirli kız bana yaramaz.
Ya sana yaramasın, bana yarıyor. Senin ne işi var?
Heh.
Tamam, sana yarıyorsa o zaman gidin hayatınıza mutlu olun, o zaman bizi de unutun.
Zaten mutlu olacağız.
Biz ananız babanız değiliz.
Zaten de çok mutluyuz. Sana da gerek yok.
Ee, o zaman bize muhtaç değilseniz o zaman ne, ne bizi arayın ne bizi sorun.
Kendi kendine git, kendi kendine köyünden gelin alabilirsin.
Mustafa'yı da evlatlıktan reddediyorum ben.
Tamam mı? Ayırmaya çalışma ya bizi.
Ya ben ailemden kız almak istiyorum, ailemden.
Ne yani şimdi
Mustafa yabancı olur, kız aldığı zaman yabancı olur, yabancı düşer. Ben akrabamdan kız alıyorum, akrabadan uzak olmayalım diye.
sizin sizin istediğiniz kızı almıyorum diye silecek misiniz beni hemen?
Silerim tabii. Ha, istediğim kızı almasan işte silerim tabii.
Ne diyeyim ben şimdi Seda abla?
Zaten sen anlaşamıyormuşsun.
Zaten anlaşamıyordum. Demek ki bir bahane mi oldu bu şimdi?
Yani sana tavırlılar. Sen o yüzden durmuyormuşsun ya, en ufak bir şeyde terk ediyormuşsun orayı.
Bu da bahane oldu şimdi o zaman.
Abla bir şey diyeceğim. Şehirli kız diyor da ben İstanbullu değilim, Ankaralı değilim, İzmirli değilim. Niğde'de yaşıyorum. Yani Niğde küçük bir şehir.
Bak benim yanımda benim köylülerim mesela kayınbabasına saygılı, kaynanasına saygılı. Kayınbabası içeri girdiği zaman ayağa kalkar. Kayınbabasının yanında her, her konuşmayı, her sohbeti yapamaz. Babacığım nasılsın, iyi misin, hoş geldin o kadar. E sen, sen onu yapabilir misin?
Zaten saygılı. Sen şimdi ona ben seni istemiyorum dediğin zaman sana ne yapmasını bekliyorsun? Çiçek mi atmasını bekliyorsun?
Nasıl yani?
Ay abla sinirlerim bozuluyor ya.
Onu istemiyorum ki ben ne onu isterim ne çiçeğini isterim.
Hani ne yapacağım? Duracak mıyım böyle? Aa olur tamam hadi ben gideyim de alın mı diyeceğim?
Bence Seda abla bir
Ne diyeceğim?
Efendim canım.
ister doğulu olsun ister batı olsun bunun bir şeyle alakası yok.
Tabii yok. Yok.
Ailenin görevi sev, oğluna sevdiği kızı almak, seçtiği kızı almak değil bence.
Evet.
Kimi sevdiyse onu almak durumunda.
Aileler kendi, biraz önce gördün Caner'in annesini de, kendi seçtikleri kızları istiyorlar.
Ona zorluyorlar.
Evet.
Yani işte o yüzden Seda Hanım ben içimi boşaltmak istiyorum. Vallahi çok doluyum ben Seda Hanım. O yüzden sevdikleri kızlar yok. Kaç gün yaşıyorlar. Boşanmalar başlarına alıp gidiyor. Yani eskiden şimdi bütün gibi boşanma var mıydı Seda Hanım? Şimdiki kızlar sıkıntıya gelmiyor. Hemen her şeyle çantasını alıp gidiyor. Yok biz boşanacağız, yok biz boşanacağız. Bu çocuk oyuncağı mı? Bu evliliktir.
Ne diyor annen Mustafa? Anlıyor, an, telefonda.
Anlamadım valla ben de anlamadım.
Ya şey diyor hani şimdiki kızlar eski, eskisi gibi değil diyor.
Ha.
Hani yeni bir hiçbir şey yapmayı bilmiyorlar. İşte eve sahip çıkamazlar diyorlar.
Doğru, bütün kızları okuyorlar çocuklar, ne yapsınlar? Yani kayınvalideler de sanki kendilerine hizmet edecek birini arıyor gibi bir sürü şey istiyorlar.
Aynen.
Bilmiyor çocuklar, okuyorlar yani, normal.
Ha, yaptığımız yanlış bir şeyse de biz bunu yaşayıp görelim. Ona da izin vermiyorlar.
O şimdi neden kendi seçtiği kızı istiyor biliyor musun? O, ona yardım etsin, istediği gibi olsun, istediği gibi çekip çevirsin.
Aynen.
Tamam alsın kendine bir tane hizmetçi çalıştırsın.
Asım benim kardeş mi? Dokuz tane çocuğum var. Al hepsine köyden.
Hı.
Alırım ben alırım.
Al hepsine köyden al. Yedi tane oğlum var.
Alırım.
Beni çıkar altı tane var.
Alırım. Alırım. Akraba da kızdı var elhamdülillah. Yeter ki aklınız başınızda olsun. Ben almam değil yani. Giderim. Aha gitti, vermese gider isterim.
Sabiha Hanım, Sabiha Hanımcığım,
Efendim. Efendim canım.
sen geçen gün bağlandığında dedin ki benim oğlum Mustafa böyle değildi, Sümeyye değiştirdi onu dedin.
Ya şimdi hani diyor ya anası diyor ki Mustafa benim kızımı kaçırdı. Kendi kızı benim oğlumu arasa hani o gün canlı sen kendi söyledin. Gitmiş başkasının numarasını, Mustafa'nın numarasını başka bir numara, telefondan almış, kendini aramış, kendine konuşmuş.
Kendini evine götürmüş, annesi kabul etmiş, evine davet etmiş, orada yüzük takılmış. Bizim hiçbir şeyden bilgimiz yok. E biz burada ne diyoruz? Önce ana baba gider görür, kızı görücü, yani önce gider bakar kız yani uygun mu, uygun değil mi bize, yani aileye uygun mudur değil midir?
E siz gitmemişsiniz. Siz gitmemişsiniz. Mustafa dedi ki babam gitmemek için bir sürü bahane buldu dedi.
Mustafa o zaman bizim Mustafa o zaman bizim yanımızda değildi. O zaman bizim yanımız bizle konuşmuyordu, ablasının yanındaydı.
Şimdi görücü usulü değil bu. Önce benim kayınpeder adayım önce beni görecek. Bu çocuk nasıl biri?
Doğru.
Önce acaba bu evliliğe dair bir şey, hani bu evliliğe evlenecek bir adamsa eğer sonra ailesine tanışayım ben demesi lazım.
Evet doğru.
Önce beni tanıyacaklar, sonra ailemi tanıyacaklar. Görücü usulü değil ki bu, direkt siz gideceksiniz tanışacaksınız.
E tamam oğlum işte öyle oldu. Ha, işte bırakmadınız ki.
Ne oldu? Sonra da Sümeyye'nin ailesi istemedi.
Hani siz daha biz, e, biz tanımadan siz tanıştınız, siz yüzük taktınız.
Yüzüğü ben kendim aldım, kendim taktım.
E şimdi Sabiha Hanım da şöyle düşünüyor.
E tamam anne, annesi diyor ben e, Sümeyye annesi diyor benim diyor şeyim yok, onayım yok diyor.
Zaten,
Onayı yoktu evet.
zaten diyor
Bir dakika.
her şeyi yapmışlar diyor. E onlar da kabul etmiş diyor. Bizden ne bekliyorlar diyor.
Onların da bir onayı yoktu. Ben evlenme teklifi ederken bile yapma dediler bana. Ben yine yaptım. Ailemi getireceğim diyordum. Biz istemiyoruz hani. Bugün müsait değiliz.
He, he.
Şu gün hastayız.
He.
Şu gün şuraya gideceğiz. Hep bir ertelemedeydi yani. Bu bir istememeydi yani. Hep diyordum gelsinler tanıştıralım Sümeyye'yi. Ben çok sıkıştırıyordum bu konuda.
Şimdi annenin konuşmaları bahane arıyorlardı, buldu dedin sen.
Bahane aralı burada aynı.
Ya ben bahane değil, ben masraf edersem giderim kendi köyümde kız alırım.
Bu, bu,
Önce de söyledim ben. Ben Sümeyye'ye eğer masraf, ben gücüm yok. Gücüm olsa da yapsam da kendim memleketimde bir kız alırım. Ben Sümeyye'yi genel olarak kabul etmiyorum. Almıyorum Sümeyye'yi, istemiyorum.
Sümeyye'nin nesini gördün? Sümeyye'nin nesini gördünüz yani?
Bir sesini görmedim. Bir sesini görmedim, sadece kabul etmiyorum.
Etmezsen etme dediğim gibi. Keyfin bilir. Keyfin nasıl istiyorsa, canın nasıl istiyorsa
Öyle
E o zaman
sen
demeyeceğim.
siz de keyfiniz
bilirsin.
Biz buraya onay için çıktık.
nasıl biliyorsa öyle yapın o zaman.
Beni hiç ilgilendirmez. Onay verecek bir halim mi var?
E vermesin.
Şehirli kız istemiyorum deyip deyip duruyor. İstemezsen isteme.
İstemesin.
Ben de seni kaynana yerine koymuyorum. Kaynanam olamazsın.
E işte bak.
Hadi.
Aa bak işte gördün değil mi Seda Hanım, gördün değil mi? İşte şehirli kızı öyle yani, saygı yok, bir şey yok. Ne bekleyebilirsin ki yani?
Aynen.
E. Yani isteme yani diyemem, istemem, istemem
ne, ne olacak böyle?
Bilmiyorum abla.
diyemem mi ben? O kanun şey
Bir de ben değiştirmişim Mustafa'yı.
Zaten beni istemiyorlardı.
Heh.
Sümeyye'yi bence istemediklerini düşünmüyorum. Bu tamamen bir bahane.
Hmm.
Herhangi bir düğün, masraf etmemek için. İsteseler ama imkanları var. Yine bence yaparlar. O kadar çok da kötü durumumuz değil çok şükür.
Hmm, hmm.
Ev var, açıkta değiliz yani.
Hmm.
Bir şekilde istedilerimi yaparlar. Sümeyye'yi bahane ettiler. Köyden kız alacağız diye bahane ettiler. E, doğu olan hep akraba evliliği olduğu için bizim orada ne de olsa bahanem hazır.
Ayşe resmen oradan Mustafa ile konuşuyorsun.
Konuşuyor oradan. Evet diyor, böyle şey gibi böyle, evet doğru. Konuşuyor. Acaba eve de gidip konuşuyor musun sen? Ya da buradan çıkınca çay içmeye falan gittiğinizde konuşuyorsundur kesin.
E tabii yorum yapıyorum.
Nesini, neyi onayladın, neyi onaylamadın?
Şimdi annesinin bahane yaptığını düşünüyorum Mustafa gibi. Mustafa doğru söylüyor. Yani e, Sümeyye'yi istemediğini sadece zaten geçen niye, ne diyordu? Gelsinler yanımda kalsınlar diyordu.
Evet.
Çelişkili konuşuyor Seda Hanım. On...
Hayır, demek ki ailece konuşuyorlar, vazgeçiyorlar.
Hayır hayır çelişkili konuşuyorlar. Sümeyye'yi istememe sebebi masraf etmesin, düğün yapmasın. Zaten Mustafa'yı dışlamışlar. Mustafa'yı beğenmiyorlar, Sümeyye'yi de istemiyorlar. Ondan çok sinirlendim de Mustafa ile öyle konuştum. Kusura bakmayın Seda Hanım.
Estağfurullah. Yo, Mustafa dönüp dönüp sana cevap veriyordu.
Evet.
Efendim Şadıman. <laughs> Evet diyor bak çocuk. Çocuk sana cevap veriyor. Evet hayatım.
Vallahi ben Ayşe'ye hiç katılmıyorum Seda Hanım.
Hı.
Neden katılmıyorum? Yani bir yerde biraz büyüklere karşı saygı.
Hı.
Sümeyye geldiğinden beri kayınvalide istemem, misafir istemem, ben onu yapmam, ben bunu yapmam. Bunlar nedir yani?
E istemiyorum.
Olmaz bunlar. Bir de Mustafa'yı,
Misafir sevmiyorum abla. Ben ne yapayım yani?
Sümeyye'cim, oğlunu seviyorsun.
E, seviyorum.
Tamam, ona da saygı duyacaksın.
Ben yeteri kadar saygı duyuyorum. Abla ne yapayım? Beni istemeyen kadına gidip yalvarayım mı? Ne yapacağım yani?
Hayır, sen ilk geldiğin günden beri söylüyorsun. Kayınvalide konuşmadan söyledim bunları.
E kendisi de aynı şeylerini yapıyor. Ne yapacağım?
Ben seni yadırgadım.
Susacağım mı? Tamam siz haklısınız.
Yok, olmaz öyle, olmaz.
Karşılıklı konuşmayın.
Özür mü dileyeceğim?
Tek tek, tek tek.
Hani özür mü dileyeyim? Ya da kalkıp gideyim tamam al oğlunu kime alıyorsun mu diyeceğim. Diyemem öyle bir şey.
Ama ama kızım senin söylemelerine karşı kadın da öyle yapıyor.
Ağzımdan çıkmaz.
Ne yapsın? Bir de Mustafa'yı diyor, şey yapıyor, katılmıyorum diyor.
Yapacak bir şey yok.
Ama Mustafa'yı da annesi anlatıyor. O işten bu işe falan. Sabit ettiği devamlı bir işi olmadığı için anne de güvenemiyor demek ki Seda Hanım. Ne yapsın kadıncağız?
Kimsenin güvenmesine gerek yok. Ben güveniyorum Mustafa'ya.
Şimdi misafir yani e, bunların eti ne budu ne? <laughs> Misafir ağırlayacaklar. O nedir ya? Misafir bitmez de o misafirler. Gelen giden kızlar istiyorlar ki fır dönsünler. O nedir ya? Bırakın artık.
Sırf misafir muhabbeti olmasın diye eve iki tane tabak alacağım. Başka bir şey almayacağım.
Aynen.
Kapıyı da kilitleyeceğim, kimse gelmesin.
Gelmesin diye.
Gelenler evde yokuz.
Gelmesin. Çalışacaklar karı koca onlar. Bir de gelecekler e, misafir ağırlayacaklar.
Aynen.
Hadi bu bir tartışma nedeni.
Hiç siz ağırlamadınız mı Seda Hanım?
Yok senin ailen. Efendim?
Siz hiç misafir ağırlamadınız mı? Yeri geldiği zaman.
Ya o başka bir şey.
Evet ya, gördünüz mü?
Ama vallahi biz de karı koca çok yoruluyoruz.
Yeri geldi mi oluyor Seda Hanımcığım, oluyor.
Şadıman cevabı da bekle sen sağ ol. Tamam şey yapma. Tamam şey yapmayın. İnsanlar çalışıyorlar. Bakın şu eski kafalardan çıkın. Siz oturuyordunuz evde, kocanız ekmek getiriyordu. Siz de misafir ağırlıyordunuz. Konu komşu geliyordu. Şimdi karı koca çalışıyorlar, çalışıyorlar.
Eve geldiklerinde de şöyle bir birbirlerini yaşamak istiyorlar.
Yani.
Neymiş? Yok emmim gelecek, dayım gel gelecek, ah öteki gel gelecek, halam gel gelecek. Gelmesinler ya.
Bir de
Gelmesinler. Onlar da birbirini yaşasın.